Selam. Ben şimdi tekvandoya gideceğim. O yüzden hemen sipariş paketlemem gerekiyor. Yani tekvandoya gitmeden sipariş paketleyeyim dedim. Şimdi ilk olarak ee, Jennie P C alındı böyle. E, bunu paketleyeceğim. Hediyelerini koyalım hemen. Şöyle dergi fotokartı seçeceğim. İki tane. Böyle iki tane Jennie ve Lisa. Bunlar çıktı. E, bir tane hediye random koyacağım. Böyle Jisoo random. Burada ben bunu takastan almıştım. Mesela şey, hediyeler koyuyor. Böyle. Ve e, bunlardan koyacağım şimdi de. Hemen açalım bunlardan. Bunlardan kaç tane koyalım? Hmm, çok az var ama iki tane. Ben normalde iki tane koyuyordum zaten. Ve sticker. Hatta sticker. Aa, sticker evet. Böyle iki adet koydum. Şimdi bunların hepsini sleeve'e koyacağım. Tabi hediyeleri sleeve'e koyacağım. Ve sipariş de sleeve'e koyacağım bir tane. İlk olarak hediyeleri böyle bir sleeve'e koyalım. Siparişi ayrı bir sleeve'e koyacağım. Böyle. Ben koyup geleyim o zaman hemen. Evet arkadaşlar, spa, e, hediyelerimiz bu kadardı. Şimdi siparişi sleeve'leyelim. Evet arkadaşlar, böyle sleeve'leyip geldim. Şimdi sticker yapıştıracağım. Böyle, böyle arkadaşlar, ben böyle paketledim. Çok tatlış oldu bu arada. Bu kadardı. Bay bay.